Olay.com.tr'den herkese merhaba. Ben Yaman Kaya. Mustafa Özdal'la birlikte Gündem Özel programıyla karşınızdayız. Bugün konuğumuz Uludağ Üniversitesi Tıbbi Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Sayın İmran Sağlık. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Merhaba.
Efendim ben ilk olarak Omikron varyantıyla başlamak istiyorum. Yeni bir varyant türü ülkemize de girdi ama şu anda Omikron varyantı ile ilgili olarak biz bu varyantı her şehirde şu anda test edebilir durumda mıyız?
Hı hı.
İlk önce bu soruyu size yöneltmek istiyorum. Ve Bursa'da bir Omikron varyantı var mıdır diye de sormak isterim.
Resmi olarak bakanımızın açıkladığı Türkiye'de 3 ya da 2 il var.
Hı hı.
Ama sayının bundan daha fazla olabileceğini tahmin ediyoruz. Çünkü rutin olarak biz PCR testlerini yaparken şu anda omikron varyantı taramıyoruz. Gerekli mi? Hani açıkçası gerekli de bulmuyorum ben. Burada önemli olan bu varyantın bir kere zaten ülkeye girdikten sonra, hatta daha doğrusu daha önceki tecrübelerimizle de gördük. Herhangi bir ülkede, dünyanın herhangi bir ülkesinde ortaya çıktıktan sonra bir varyant, eğer bulaş hızı daha önceki varyantlardan daha fazlaysa, yani daha kolay bulaşıyorsa zaten hızlı bir şekilde bütün dünyaya yayılacak. Bunu engellemenin imkanı yok. Dolayısıyla herkesi omikron varyantı var mı yok mu diye taramak bir iş gücü ve maddi kayıp. Ama şu önemli, belli merkezlerde belli sayıda riskli kişilerin taranarak ülkenin durumunu görmek ve buna yönelik tedbirleri almak için belli merkezlerde tarama yapılıyor. Ama her yerde yapılmıyor. Ama siz derseniz ki bana ben de omikron varyantı var mı yok mu merak ediyorum. Biz bunun testini size sağlayabiliriz. Şu anda üniversitede bu imkanımız var. Ama bunu yapmıyoruz, kullanmıyoruz.
Ama herkese yapmıyorsunuz.
Çünkü tıbbi olarak hiçbir avantajı yok.
Dolayısıyla şu anda hani Bursa'da var mı yok mu bir şey söyleyemeyiz ama sizin söylediğinizden anladığım kadarıyla Bursa'da da bu var.
Yok, evet.
Zaten bütün dünyaya yayılıyor.
Yok, olmasını beklemiyoruz henüz. Türkiye, yani Bursa'da olmayabilir. Yani Türkiye'de şöyle söyleyeyim. Şu ana kadar Avrupa ülkelerinde genel olarak yüzlü rakamlar bildirildi. İngiltere en yüksek ve Danimarka en yüksek rakamları bildiren. Onlar da bin civarında bildirdiği resmi rakamlar. Diğer Avrupa ülkelerinde yüzlü rakamlar bildirildi. Türkiye'de de yine bu yüzden fazla olduğunu ben hani kişisel olarak tahmin ediyorum. Yüzden fazla olduğunu düşünmüyorum.
Peki zaman geçtikçe artma olasılığı nedir?
İlla ki
Çünkü bu varyantın Yüksek bulaşıcı olduğuna dair bir görüş var.
Evet, yüksek bulaşıcı olduğu için diğerlerini hızlı bir şekilde, hani bir şöyle düşünün, bir maraton düşünün.
Yüksek bulaşıcı ama daha az öldürücü galiba.
Evet.
Siz aynı kulvarda 3-5 kişi koşuyorsunuz. Tabii ki hızlı koşan, hızlı bulaşan kısa sürede diğerlerini geride bırakıp öne çıkacaktır.
Evet hocam, peki en temel sorulardan birisi, bunu size de sormadan geçmek istemiyoruz tabii ki programda.
Zaten öyle oldu. Hı hı.
Bu aşıların gerek Sinovac gerek BioNTech'in Omikron varyantına karşı etkisi nedir şeklinde bir soruyla devam edelim.
Hı hı. Tamam. Biz de tabii ki hepimiz bunu ilk varyant duyduğumuzda bir yerde, bir dünyada şurada yeni bir varyant tanımlandı deyince hepimiz bunun peşine düşüyoruz. Bütün bu işle uğraşan herkes, bütün tıbbi alanda çalışan herkes aşı şimdi ne olacak diye merakla takip ediyoruz.
Evet.
Gerçekten bu en çok bütün dünyanın merak ettiği konu. Şimdi birazcık aşının etki mekanizmasından böyle ben bazen çocuklarıma anlatıyorum. Böyle o şekilde anlatmak isterim süreyi çok aşmayacaksak.
Tabii, buyurun.
Burada aşının yaptığı şey şu. Virüsün artık herkes biliyor, yani spike proteinleri var, diken protein diyoruz. Mesela bu virüsse bunlar da spike proteinleri. Bunlarla girip ACE2 reseptörünü bulursa o hücreye yapışıyor ve giriyor. Tutunamazsa giremiyor. Aşının ürettiği antikorlar, IgG sınıfı antikorlar serbest şekilde dolaşırken bu virüsle karşılaştığında bu spike proteinleri böyle kapatıyorlar, kilitliyorlar. Bu virüs bağlanamadığı için yani böyle sarıyorlar, kuşatıyorlar ve orada degrade olup yani parçalanıp gidiyor virüs. Hiçbir hücreye girip yeni bir virüs oluşturamıyor. Dolayısıyla da bir enfeksiyon gerçekleştiremiyor. Ama bu spike proteininde işte Omikron varyantında olduğu gibi bir mutasyon olursa, mutasyon dediğimiz şey bir değişiklik, bir protein yapısında değişiklik ki şimdiye kadarki varyantlar içinde en büyük değişiklik bu Omikron'da var. Bu spike proteinleri böyleyken mesela şöyle olmaya başlıyor. Ve bu şey gelip böyle bağlanamıyor.
Hocam daha sade bir şekilde ifade etmek gerekirse yani etkin aşılamada yani şu andaki mevcut kullanılan aşılar ağırlıklı olarak BioNTech ve Sinovac kullanılıyor.
Hı.
Bu varyanta karşı etkilidir, ettirdiğini söyleyebiliriz.
Etkinliğin devam ettiğini düşünüyoruz ama bir miktar azalabilir.
Evet.
Ve yeni aşılarda bizi bekliyor olabilir mi? 4. doz, 5. doz, 6. doz ya da bunu artık bir grip aşısı gibi mi görmek gerekiyor?
Bunu şu anda söylemek çok zor.
Söylemek çok zor. Peki hocam, aşıdan Devam edelim isterseniz. Sinovac ve BioNTech ülkemizde de en yaygın kullanılan iki aşı. Sinovac'la ilgili Sinovac'ın daha az koruyuculuğu var şeklinde bir algı var diyelim. Bunu bilimsel bir görüş olarak ortaya koyamıyoruz.
Hı hı.
Ama böyle bir toplumda algı var.
Bilimsel araştırma sonuçları var ama.
Ne dersiniz?
Bilimsel olarak bunu ortaya koyabiliyoruz aslında. Hani az önce bahsetmiştim.
Evet. Sinovac etkinliğini kaybetti.
Sinovac etkinliğini kaybetmedi. Şimdi biz bunları yüzdelerle ifade ediyoruz.
Evet.
Yani biz böyle hani etkinliğini tamamen kaybetti, sıfır ya da tam etkili demiyoruz. Sinovac etkinliği devam ediyor ama BioNTech'in etkinliğin daha yüksek olduğunu bilimsel çalışmalarda gösterdi.
Ortaya koyuyor.
Daha yüksek.
Evet, şimdi Omikron'la birlikte etkinlik bir miktar düşünce Sinovac'ta zaten hani %70-80'se var, %70'se etkinlik bir miktar düşüyor. BioNTech'te %95'lerdeyse diyelim ki o da bir miktar düşüyor ama sonuçta aynı oran devam ediyor. Yani
Hı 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 hı.
Ama hocam siz tabii daha iyi biliyorsunuz ama Delta varyantı ile ilgili yapılan araştırmalarda yanılıyorsam düzeltin.
şu şekilde düşünün.
Yani BioNTech bir hayli koruyucu çıktı Sinovac'a kıyasla diye yayınlanan bazı araştırmalar olduğu ifade edildi.
Hı hı.
Bunlar da hep yazıldı, çizildi.
Tamam, bu konuda hemfikiriz.
Doğru yani bu söylediğimiz.
Doğru. Evet.
Yani Sinovac o açıdan etkinliğini, hani siz mesela azaldı.
Kaybetti demiyoruz. Bir miktar düştü.
Azaldı.
Bir miktar azaldı diyoruz.
BioNTech daha etkili, daha koruyucu.
Daha etkin. Burada şöyle bir püf noktası var. Benim bunu altını mutlaka hani çizmek isterim. Şimdi bazı kişiler BioNTech'ten o kadar çok korkuyorlar ki, o kadar çok hani endişe yaşıyorlar ki BioNTech'in yan etkisi olacak vesaire gibi. Dolayısıyla aşıdan tamamen uzaklaşıyorlar. Biz şunu öneriyoruz. Eğer imkanı varsa kişinin, yani çok endişesi yoksa BioNTech'in tabii ki koruyuculuğu kesinlikle daha iyi. Bu konuda bilimsel çalışmalar da böyle. Ancak kişinin endişesi varsa, BioNTech aşısı olamıyorsa, çok korkuyorsa ya da işte BioNTech aşısının etkilerinden ya da bir takım komplikasyon, yani BioNTech aşısının olması engelleyen bir takım engelleri varsa Sinovac olmasını tavsiye ediyoruz.
Hiç olmamasınsa Sinovac olsun. Alerjen belki.
Yani Sinovac da çok kötü bir aşı diyemeyiz yani.
Tabii hocam değil. Değil. Hocam şimdi tabii şöyle bir soruyla ben kendi bölümümü tamamlayayım. Mustafa Özcan'ın da belki bir sorusu daha olabilir.
Tabii son bir soruyla ben de
Şimdi pandemideki son durumu siz nasıl gözlemliyorsunuz? Aşırı mı normalleştik? Bu konuyla ilgili görüşünüzü merak ediyorum. Bir de gene aşıyla bağlantılı olarak hani baktığımızda eğitim düzeyini yüksek olarak ifade edebileceğimiz bazı kişiler bile zaman zaman ne yazık ki aşı karşıtlığında bulunuyorlar ve hani toplumu da çok ciddi bir şekilde yanlış yönlendiriyorlar.
aşı karşıtı olan.
Ellerinde hiçbir bilimsel veri olmamasına karşın Ve ne yazık ki zaman zaman sağlık camiasından da bazı isimleri görüyoruz. Örneğin en son Bursa'da da yanılmıyorsam Karacabey'de bir doktor vefat etti ne yazık ki.
Hı hı.
Aşı karşıtlığı ile ilgili bir sürü paylaşımı varmış. Gördük bunları da. Ve Covid'den dolayı vefat ediyor. Yani bu durumu neye bağlıyorsunuz? Yani bu zaman zaman ben hani açıkçası belki eleştirenler ya da kızanlar olabilir ama ben bazen de paranoyaklık düzeyinde hani akıl almaz bir şekilde korkunç bir aşı karşıtlığı propagandasını görüyorum ve tüylerim de diken diken oluyor açıkçası. Ben önce isterseniz bununla başlayalım. Bu aşı karşıtlığı kampanyalarını neye bağlıyorsunuz? Bir de bu pandemideki son durum, aşırı mı normalleştik? İki soruyla ben tamamlamış olayım.
Aşı karşıtlığındaki kampanyaları bilgisizliğe ve cehalete bağlıyorum.
Evet.
Başka bağladığım bir yer yok.
Çok net ve kısa bir cevap oldu hocam.
Evet. <laughs> Yani
Kendi camianızdan bunun gelmesini nasıl karşılıyor? Daha herhalde daha vahim bir durum değil mi?
o da bir aslında şöyle bir hekimler de biliyorsunuz bir takım uzmanlık alanları vardır.
Evet.
Yani her hekim her konuda %100 bilgi sahibi olmayabilir. Orada da yine hekimlerin belli alanlardaki bilgi düzeyleri sıralanabilir. Dolayısıyla ben bu konuda kişilerin karar verirken mutlaka bu konuyla ilgilenen bilim insanlarına kulak vermesini tavsiye ediyorum. Çünkü
Ama bakıyorsunuz o da profesör hocam, ben de bilim insanıyım diyor. Aşı karşıtlığı.
bilim insanı olabilir ama konunun uzmanı değildir.
Evet.
Ya konunun uzmanı olup da aşı karşıtlığı olmak çok mümkün değil diyorsunuz.
Bu yıllara, yani bu konuya yıllarını vermemiştir. Bu konuda hasta görmemiştir. Bu konuyu takip etmemiştir. Bu konudaki geçmiş yıllardan beri, Pastör'den beri devam eden aşının seyrini bilmemiştir. Pastör ilk kuduz aşısını uyguladığında 8 yaşında bir köpek ısıran bir çocuğa uyguladığında da o dönemin bilim insanları uygunsuz, denenmemiş bir işlem yapıyorsunuz diye karşı çıktılar ve çok eleştirildi.
Yani
Ancak çocuk zaten %100 ölecekti kuduzdan ve ölmedi, şanslıydı ki yaşadı.
Evet.
Yani o sürecin aynı ekol çift taraflı olarak günümüze kadar devam ediyor.
Devam ediyoruz.
bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olanları sahibi yetersiz diyelim.
Bilgileri yetersiz diyelim ya da yanlış bilgi diyelim, kanıtsız bilgi diyelim.
Evet. Yanlış bilgi. Evet.
Şimdi mesela ben de çıkıp herhangi bir konuda birkaç cümle söyleyebilirim. Bu benim söylediğim cümleler benim bu konuda bilgi sahibi olduğumu kanıtlamaz.
Evet, peki.
Benim sorum vardı ama onu
Evet.
Pandemiyi nasıl görüyorsunuz?
pandemi son durum, bir de Mustafa Özel hani bir söz var ya hocam, size katılırsınız ona, bu kadar cehalet ancak tahsille mümkündür diye. Bu aşı karşıtlarına da ben bazen o vurguyu yapıyorum yani.
Biraz çok çok şey düşünmek istemiyorum ama birazcık burada popülerizm hevesi de
Sosyal medyada biraz daha fav alayım.
Aynı, yani o da evet, popülerizm hevesi de bu tür şeylere neden oluyor olabilir.
Herkes beni retweet etsin. Tabii. Söz sahibiyim, küreselciler bilmem ne böyle sözler garip garip.
Bazen ne yazık ki yani herkes tabii tenzih ederim ama bazen de bilgisizliğin yanında kötü niyet de olabiliyor. Yapılan işi karalama eğilimi ya da bazen ticari çıkarlar söz konusu olabiliyor.
Evet.
Bunların hepsinin sorgulanması lazım.
Maalesef. Hocam benim son sorum, aşırı mı normalleştik? Pandemideki son durumu siz bir uzman gözüyle nasıl görüyorsunuz?
Pandemideki son durum. Yani aslında şu geldiğimiz süreçte Omikron'a kadar her şey çok fena değildi. Yani evet, biz aşırı nasıl normalleştik?
Ölüm sayıları biraz fazla hocam ama.
Biz biraz kanıksadık. Yani toplum olarak kanıksadık durumu, kabullendik. Biraz ölen ölsün kalan sağlar bizimdir gibi şeyler duymaya başladım ben.
Yoksa açlıktan öleceğiz diyenler oldu.
Aynen öyle ama aslında basitti yapmamız gereken, çok zor değildi. Yani maskemizi çıkarmayacaktık ve mesafeli olacaktık. Yani ve aşı, yani o kadar korkutucu bir şey değil. Ben gerçekten bu aşı karşıtlığını ve bu tepkiyi ve bu korkuyu anlamıyorum. Mesela çok basit, sigaranın %100 zararlı olduğu kanıtlanmış, kanser yapıcı etkisi %100 kanıtlanmış. Yani %100 derken her sigara içen de %100 kanser oluyor değil ama bazı kanserlerde sigaranın gerçekten risk faktörü, tetikleyici olduğu kanıtlanmış olmasına rağmen biz sigaraya bu kadar karşı değiliz.
Kanser olacak diye bir kayıt. Ana tetikleyici. Evet. Herkes içiyor hocam yani.
Ama aşıya neden bu kadar karşıyız? Hani bu da bir şey var.
Hocam bir de siz tabii çok daha iyi bilirsiniz. Hani aşılama aslında oranlarına baktığımızda bu Covid aşısı, Covid döneminden önce o zorunlu yapılan aşılarda Türkiye'nin oranları da fena değildi aslında diye biliyorum. O yeni doğan bebeklere yapılan o ilk aşılarda hani genelde biz toplum olarak aslında çocuklarımız falan doğduklarında aşılatan da bir millet olmamıza rağmen saçma sapan bir kampanya neticesinde.
Tabii yani burada bir işte sosyal medyanın getirdiği bir bilgi kirliliği. Başka bir şey yani.
Hocam fantastik söyleyeceğim. Tabii bunları şey değil ama yani aslında ben şöyle düşünüyorum Mustafa Bey. Bu aşı ücretli olacaktı. Tamam mı? 20-30 lira. Tabii bu şu an ütopik olarak söylüyorum.
<chuckles>
Evet.
Bir kuyruk olacaktı. O zaman biliyor musun? Herkes aşıya hücum edecekti. Ücretsiz oldu bir de yapıldı ya.
Ya
Ondan dolayı bizim toplumsal zaman zaman böyle reflekslerimiz var. Bunu kabul etmek lazım. Mustafa Özdal.
Hocam çok teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey yoksa programı kapatacağız.
ben teşekkür ederim. Sağlıklı günler diliyorum herkese.
Sağ olun.
Hocam üniversitede bu arada vaka anlamında hani gözlemliyorsunuz. Biraz daha ölüm oranı düştü diyebiliriz ama değil mi? Hani baktığımızda hani eskisi gibi öyle şey bir ara çünkü korkunç hakikaten her yer özel hastanelerin yoğun, bütün yoğun bakımlar doluydu.
Ya
Hani şu an hani pandemideki genel tablo açısından bir sakinlik var değil mi?
şu anda aslında sakin. Yani sakinlik var. Evet, yani eğer ya %20 gibi biz pozitif, yani Türkiye genelinde de %20 gibi aslında bir bizim pozitif vakalarımızda yani %20 gibi bir yaklaşık rakam olarak hani benim gözlemim bir azalma var.
Haftalık vakalara baktığımızda düşüşü de görüyoruz. %20.
Bunda tabii etkin aşılamaya
Önemli.
Yani bu vaka sayısını daha da azaltabileceğini düşünüyoruz yani.
Şu kışı da bir atlatırsak herhalde artık bir rahatlarız aşılamayla beraber.
Düze çıkarız diye düşünüyoruz yani, evet.
Hocam çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştınız. Efendim olay.com.tr'de bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.